Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Deneme çözümlerimize devam ediyoruz. Deneme deposu yayınlarının dörtgenler denemelerini çözüyoruz. Deneme 13'e geldik. Vaktimizi harcamadan başlayalım. Şöyle biraz daha yanaşabiliriz. Şekilde bir kenar uzunluğu 4 birim olan ABCD düzgün altıgen biçiminde süs havuzu ve havuzun AB ile DE kenarları arasındaki uzaklığı 8 eşit parçaya bölecek şekilde yerleştirilmiş 7 tane elektrik kablosu. Peki. Havuzun zemin aydınlatması için AF ve DC kenarları arasına ilk durumdaki gibi 7 kablo daha yerleştiriliyor. Daha sonra kabloların havuzun iç bölgesindeki kesişim noktalarına birer lamba takılıyor. Buna göre kullanılacak lamba sayısı 7 tane mi? Düzgün altıgenin uzun köşegenine yapılacak zaten. Aynı mantıkta. Şimdi şuraya dikkat edebilirsin. Buradan başlayabilirsin. 7 tane kabloysa biri buraya, 3'ü buraya, 3'ü buraya yerleşecek gibi bir mantık kurabilirsin. Yine paralel şekilde 1, 2, 3. Bu taraftan da şöyle yapalım. 1, 2, 3 tane. Kullanacak lamba sayısı yatayda ve çaprazdaki lambaların kesiştiği yerlerdir. Bakıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane burada. 1, 2, 3, 4, 5 tane burada. O zaman aynı mantıkla devam ediyoruz. 6 tane burada, 7 tane, 6, 5, 4 tane toplam 15 bura, 15 de bura 30, 7 de bura 37 aranılan cevap olur. Bir Denizli. Kenar uzunlukları birbirinden farklı kare biçimindeki 3 ayna şekil 1'deki gibi köşegenleri doğrusal olacak biçimde, yani şu mantıkla yapıştırıldığında aynalar üzerinde birbirine en uzak iki nokta arasındaki uzaklık 16 birim olmaktadır. Daha sonra aynalar şekil 2'deki gibi kenarları birer kenarları aynı doğru üzerinde kalacak şekilde yerleştirildiğinde birbirine en uzak iki nokta arası 14 birim olmaktadır. Buna göre en büyük aynanın alanı. Tanımlamalarla başlayalım. En büyük karenin bir kenarı A, ortancanın B, küçüğün C olsun. En büyüğün A, ortancanın B, bunun C. Köşegen C kök 2 olur, A kök 2 olur, B kök 2. Peki bunu neden yaptık? Bize diyor ki şekil 1'de bir aynalar üzerindeki birbirine en uzak iki nokta arası diyor. En uzak iki nokta burası. Burası A kök 2, B kök 2 ve C kök 2'dir. Bu 16'ymış. Kök 2'ni alıp sadeleştirdiğinde A artı B artı C'nin 8 kök 2 olduğu bizim ilk elde ettiğimiz bilgi olarak görülüyor. Devam ediyoruz. Şekil 2'de birbirine en uzak iki nokta arası 14'müş. Böyle deme sakın. Dikkat edin, şu uzunluğu kısa. Biz dikeydeki uzunluk mümkün olduğunca büyük olsun ki en uzak iki noktayı bulalım. Burasıdır. Bu 14'müş. Bu en büyük karenin bir kenarı olduğu için A. Pisagor yapalım. A'nın karesi artı A artı B artı C'nin ki güzel yazalım şöyle arkadaşlar, pardon. C'nin karesi eşittir 14'ün karesinden 196. A kare artı A artı B artı C belli 8 kök 2. Karesini aldım mı 64. 2'ne çarp 128 eşittir 196. Burada devam edelim. A kare eşittir 68 kalsın. Neden? En büyük aynanın alanı. En büyük aynanın bir kenarı A ise alanı A karedir. Onu da zaten burada 68 olarak buldum. 2 Ceyhan. Şöyle yapalım, biraz uzaklaşarak. Şekil 1'de kalınlıkları önemsiz ve doğrusal olarak verilen mavi ve kırmızı çubuklar A ve B noktaları sabit kalacak şekilde dönüyor. Çubuklar ok yönünde 30 derece döndürüldüğünde şekil 2'deki gibi uzaklıkları 3-5 oluyor. Peki. Buna göre şekil 2'de çubukların uç noktaları ile AB köşelerini noktalarını köşe kabul eden dörtgenin alanı. Yani buraları çubukların uç noktalarını A ve B noktalarını köşe kabul eden dörtgen. Yani şöyle gösterelim. Şu dörtgenin alanı. Şurası biraz çirkin oldu zaten. İlk bilgim şu. 30 derece kaldırılmış yerden ikisi de. Ok yönünde, bu yönde. İkisinde de 90, 30, 60 üçgenleri çıkar. 30'un karşısı 3 ise bu 6. 30'un karşısı 5 ise bu 10. Kritik nokta bu. Kırmızı çubuğun boyu 10 mu? Dikkat et, AB arası kırmızı çubuğun boyuna eşittir. Yani şuranın da ben olduğunu görüyorum. Şimdi devam ettirmem lazım. Şöyle biraz devam edelim. Şurada bir diklikte kesişsin. Amacım ne? Ben şu içerisini renk değiştirelim, karışık olmasın. Ben istenen şu bölgenin alanı. Ne solundaki şu parçanın alanını direkt bulabilirim. Hani bunu bulabilirim ama sol taraftakini bulamayabilirim. Oradan ben buraya giriş yaptım. 30 mu? Ters açılardan burada 30, burada 60. Dikkat et, 10 burasıydı abi. 90'ın karşısı 10, 30'un karşısı 5. Şimdi dikkat edelim. Nasıl bulabiliriz? Tamam. Ne diyor? Dörtgenin alanı. Burası arkadaşlar 30, 30 derece açı olduğu için yöndeş. O zaman bu bir yamuk. Yamuğun alanı nedir? Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2. Bu alanı verir. Alt taban üst tabanı topla. 6 ile 10 topla 16. Dikkat et, yükseklik burayla aynıdır. Bölü 2. 16 çarpı 5 80, yarısı da 40 olarak cevabı bana bulduruyor. 3 Ceyhan. Şöyle az biraz daha yanaşabiliriz. Şekil 1'de verilen ABCD dikdörtgeni biçimindeki kağıt katlanıyor. Tamam. Verilenlere göre katlama yapıldığına göre kat doğrusu açıortay oluşturur.
Bu 90 nereye gelir? Buraya. Açıortay oluşturur demiştik. Bura, buraya. Z kuralından burada nokta görülür. KM 2 kök 10 burada verilmiş. 6 buraya 6 olarak gelir. Zaten burada 6 dikdörtgenin kısa kenarlarının eşitliğinden. Şimdi ne yapalım? Şöyle yapalım. Buradan bir dik indirelim. Hangisinden şöyle bir tane indirelim. Fark etmeyecek. Ne diyelim? Ne diyelim? Bura 6 ise burada 6'dır. Pisagor yaptım. Burada 4 çıkar. Burada 4 çıkar. Şimdi buraya m dersek dikkat edin. Şurada noktaydı. Burada nokta. İkizkenar. Bura m artı 4 ise burada m artı 4. Pisagor yapabilirsin. Tamam. Tamam. M artı 4. Güzel. İşlem hatası yaptık mı diye bakıyoruz da 6, 2 kök 10. Burası arkadaşlar özür diliyorum, işlem hatası yapıyoruz. Burası Pisagor yaptığımı 4 değil 2 çıkar. 4, 36, 40, evet 2. Buraya m dersek bura m artı 2 ise burada m artı 2. Pisagor'la burada bulabilirsin ama Pisagor'a gerek yok. Neden? M yerine 8 yazdım mı bura 10 çıkıyor. Kağıdın çevresini soruyor. Şu renk değişikliğine gitmek istiyorum. Şurası katlandığı zaman nereye denk geliyor? Buraya. Demek ki bura olsa buranın tamamı da 10'du. Öyle değil mi? O zaman buraya 8 kalıyor. Burada 8. Peki güzel. Buranın tamamı 8, 10, 18. 10 buraysa buraya da 8 kalıyor. Yani bura 18. Çevre ne olur? 2 tane uzun kenar. 2 tane 18 ve 2 tane de kısa kenar da eşittir. Çevre eşittir 36, 6, 12'den 12'den 48 yapar. 4 Edirne. Yanaşalım. Verilenlere göre falan falan. Arkadaşlar bu kuraldır. Bir dörtgende kenardan orta noktalarını bulup birleştirdim mi? Şöyle bir kural çıkar ortaya. Bak. Şöyle diyelim. Orta nokta, orta, orta, orta. Bildin mi? Tamam mı? Güzel. Orta nokta, orta, orta, orta. O zaman şu köşelerdeki üçgenler var ya. Çaprazların toplamı bununla bunun toplamı bununla bunun toplamına eşittir. Yani şu mavi ile topladığım bölgeler sarı ile topladığım bölgelerin toplamına eşit. O zaman buraya x dersek x ile 5'in toplamı 7 ile 6'nın toplamına 13 eşit. X buradan 8. Şöyle yapalım. X buradan 8 olsun. Peki buradan sonra neler yapabiliriz? Bir defa şöyle bir şey düşünebilirsin. Yine aynı mantık. Yine orta noktaları birleştirdin ya. Şu üçgenlerin toplamı ne yapacak? Buraya eşittir arkadaşlar. Yarısı. Tamam. Bu mantıkla bunu götürebiliriz. Birbirine eşittir. Yani şu turuncuyla boyadığım köşedeki üçgenler var ya, bu tüm alanın yarısıdır. Zaten topladım mı? 8, 5 daha 13, 6, 7, 10, 26. Yarısı 26 ise bu kalan da 26'dır. Tamam. Bu güzel. Zaten iki eşit parçaya böldüğünü şekilsel olarak bile görebilirsin. 13'e 13 görebilirsin.
İstenen toplam 13. 13 artı 8'den alan 21 bulunur. 5 Bursa. Şöyle yapalım. Düzgün beşgen çok kullandığımız bir özelliği var. Düzgün beşgende bir köşeden karşıya indirilen uzunluk açı ortaysa aynı zamanda yüksekliktir ve iki eş parçaya böler karşı kenarı. Peki 108'de bir iç açısı 54'e 54 böler. Bir de dikkat edin, şöyle bir güzelliği var. Bakın dikkat edin. Bir doğrultuya bir dik iniyor mu? Şuradan indirdim. Böldü mü? Aynı açıyla indirirsem bu da böler. Aynı açıyla indireyim o zaman. Ve uzunluk değiştirilir ikizkenardan bak. Aynı açıyla indirdim. İkizkenar. 35 35 çıktı. 2 iç bir dıştan 70. Zaten ikizkenar burada 70. Bir beşgenin bir iç açısı kaç? 108 derecedir. Yani alfa ile 70'in toplamı 108. Alfa buradan 38 derece olarak bulunur. 6 Denizli. Kare biçimindeki mor renkli kağıdın üzerinde alanları sırasıyla 16 ve 49 olan kare biçimindeki yeni kartonlar yapıştırılmış. Buna göre mor renkli karenin görünen alanı. Şöyle bir doğru çizdiğimiz anda olay bitiyor. Neden? Yeşil bölge bir kare mi? Alanı bir kenarının karesidir. Alan 16 ise bir kenarı 4. Bunun alanı 49 ise bir kenarı 7'dir. Uzunluğa dikey şekilde baktan 7 artı 4'ten 11'dir. Şimdi mor karenin alanı nedir? Bir kenarının karesi. 11'in karesinden 121. Ama görünen kısmını istiyor. Bu alanı çıkaracağım. Sonra bu alanı da çıkaracağım. 121 eksi bunların toplamı 65. Burası da 56 cevap olarak bana verir. 7 Denizli. Güzel. Şöyle biraz daha yanaşacağız arkadaşlar. K noktası köşegenlerin kesim noktasıymış. Bak köşegenleri kesiştiği yer. Bana bir bilgi hatırlatması yapacak arkadaşım. Şimdi şuraya böyle DE'ye A diyelim. EC o zaman 3A olur. FB'ye B diyelim. AF 5B. Dikdörtgenin karşı kenarları eşittir. Yani 4A eşittir 6B. 2 ile sadeleştir. 2A eşittir 3B. A'ya 3K, B'ye 2K diyebiliriz. Ama oran sorduğu için bu K'lar zaten gidecek. A yerine 3, B yerine 2 verelim. A yerine 3 verirsek 3A burada 9. B yerine 2 verirsek 5B de 10'dur. Dikdörtgenin alanında şöyle bir güzel oran, özellik var. Köşegenler alanı 4 eş parçaya böler. Bu yorumu yapabilirim. 3'e 3 birimlik 3A birimlik alan gelirse 9'a 9A birimlik alan gelir. 4 parçadan birini buldum 12A. O zaman burada 12A güzel paylaştırılıyor zaten. 10A'ya 2A gibi alanlar tabanlar oranı eşittir diyoruz. 4 eşit parçaya bölüyordu. Buralarda 12A'ya 12A gelir.
Peki bana ne soruyor? Mavi bölge boyalı bölgenin alanının sarı boyalı, yanlışlığı yazmayalım. Sarı boyalı bölgenin alanına oranını soruyor. Mavi boyalı bölge 3, 15, 25 A toplam. Sarı boyalı bölge 14, 9'da 23A. Bunlar da gider. 25 bölü 23 aranılan cevap olur. 8 de Edirne. Deltoid iki tane ikizkenarın yapıştırmasıyla oluşur. Bu bir ikizkenarsa bunun da mecbur ikizkenar olması gerekiyor. 24 artı 1'den 25'tir. Burada 25'tir. 7, 24, 25 üçgeninden bu da verir. Burada Pisagor yap. 49 artı 1 50, yani ne olacak? 55 kök 2. 90, 45, 45'te 90'ın karşısı 5 kök 2 ise 45'lerin karşısı 5, 5. Dikkat edin, neyi soruyor? BCDE'nin çevresi. Bu çevreyi soruyor. 5, 10, 11, 7 daha çevre buradan 18 bulunur. 9 Adana. İşte uzunlukları güzel göstereceksin ki kafan karışmasın. Mesela A küçültelim. AEFD kare. Neresi baba? Eşit kenarlarını hep kare yap. Karenin bütün kenarları eşittir. Güzel. Bir de dikkat et, ABCD eşkenar dörtgen ya, AD kenarı ortak. Bunda da yeşil. O zaman bunun da bütün kenarları yeşil olacak. Eşitliği görebilmek zaten mesele burada. AEFD kare ise şurası 90'dır. Şurada 90'dır. Kare. Burada 90. Buranın da tamamının 90 olduğunu görüyoruz. Yazmaya gerek yok. Eşkenar dörtgenin çapraz açıları birbirine eşittir. Buranın tamamı 90 ile 24'ün toplamından ne yapar? 114. Ardışık açıları da 180'e tamamlar. Peş peşe geçer. Buraya 114 ise şu parça ne olacak? 66. Tamamı 90 ise buraya ne olacak arkadaşlar? 24. Bir şey daha dikkat et. Bura 90, yeşil, yeşil 90, 45, 45. Şimdi dikkat et. Bak yeşile yeşil çıktı. Tepe açısı 24 ise bu açılar ne kadar? İkisinin toplamı 156 olması lazım. 2'ye böl. Şu açıda 78, bu açıda 78 çıkacak. Yani 45 artı alfa dediğim aşağıdaki açım 78 çıkacak. Alfa da buradan 33 dereceye tekabül ediyor. 10 Edirne. Şöyle yapalım, biraz daha küçülelim. 13. soruya da zihnimiz kaymasın arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şekilde özdeş ayakları ABCD ile gösterilen duvara gömülü yatak verilmiştir. Yatak E noktası üzerinden 30 derece ve tam açıldığında farklı durumlar aşağıda verilmiştir. Ayaklar her iki durumda da yer düzlemine dik durumludur. Buna göre her iki durumda ayakların oluşturduğu ABCD dörtgenlerin alanları oranı ne olabilir? Olabilir demesinin sebebi bu. Birincinin ikinci oranı mı, ikincinin birinci oranı mı? Yani A bölü B mi, B bölü A mı? Birini bul. O değilse takla atmış halidir. Şimdi 30 derece.
Şöyle devam ettiğinde 30. Yani yöndeşten şöyle düşünebilirsin. Şurayı şöyle devam ettir. 30. AC uzunluğu M olsun. Şu ayak uzunluğu ne olsun? AC M, ayak ne? Peki. Buranın alanı nasıl bulunabilir? İki tane, şurada M'dir zaten. İki tane kenarın çarpımıdır. Aradaki açının sinüsü sinüs 30 bölü 2. Şimdi M çarpı N bölü 2 sinüs 30 da 1 bölü 2'dir. Yani buranın alanı M çarpı N bölü 4. Buranın alanı dikdörtgen zaten. Tamam mı? Ayaklar 2 dönün tamam. Buranın alanı da dik kenarlar çarpımının yarısı. Dik kenarların çarpımıdır. Bir işlem hatası yapmamak için dikkat etmeye çalışıyorum. ABCD tamam. Heh, doğru. Burası M çarpı M çarpı N bölü 2. Burada şu hatayı yapıyoruz arkadaşlar. Sinüs alan formülünde bölü 2 yok. Üçgen değil bu sonuçta. M çarpı N çarpı sinüs 30 1 bölü 2 M çarpı N bölü 2 alandır. Bu zaten dikdörtgen kısa kenarlı uzun kenarının çarpımıdır. Alanlar oranı. Bak bu bunun yarısı. Yani ya 1 bölü 2 olacak ya 2 olacak. İkisinden 1 olmak zorunda 1 bölü 2'yi vermişler. 11 Denizli. Burada kazanım önemli. Masum öğretmen geometri dersinde sınıf tahtasına aşağıdaki bilgileri yazıp öğrencilerine bir soru yöneltiyor. Bilgin bana diyor ki bak, bir karenin içine başka bir kare oturturursan şurada kalan 4 tane üçgen hep eş üçgendir. Aynı üçgendir. Açıortayda diyor ki AB'nin AC oranı, yani ne demiştik? Kolların oranı yolların oranı eşittir bilgilerini kullanıyor. Şimdi farklı varyasyonlarla da çözebilirsin de biz soruda hocamızın bizden istediği bilgiye göre yapalım bunu. Bak bu bir şu açıya dikkat et. Nasıl 90 derece yap. İçerideki şekil bir kare. Ben dışarısına da bir kare oluşturursam işime geleni yaparım. Böyle devam etsin. Böyle devam etsin. Şöyle yapalım. Böyle devam etsin. Şöyle. Oldu gibi. Hemen hemen. Güzel. Şöyle şuraya da düzleyelim. Düz olsun. Adım adım gidelim. Açı ortay var değil mi? 90, 45 45 bölmüş. 12'ye 6. Yani 2'ye 1 oranı var. 2A'ya A. Bu bir kalsın. Pisagor'dan zaten burayı 6 kök 5 bulursun. Her şekilde mantıki olarak görünüyor ki buranın alanının tam ortadan bıçak gibi bölünmüş halidir. Bu bir karedir içerideki şekil. Alanı nedir? Bir kenarının karesi. Yani 182'ye böl. Bu parça 90, bu parça 90. Şimdi şu alanda bulursam toplam mavi alanını bulacağım ben. İşime o zaman yarar benim.
Peki oran alanı bulalım. Şurası diklik zaten. Hani 2'ye 1 oranı vardı ya. Buranın alanına ben 2A dersem buranın alanına A derim. 3A'lık bütün alanı bulurum. Bir dik üçgen olduğu için dik kenarlar çarpımının yarısıdır. 12 çarpı 6 bölü 2. Sadeleştir 3. Bunu da götürür. A eşittir 12. Ha, bu alanda 12 çıktı. 90 ile 12'nin toplamından istenen alan 102 olarak bulunur. Ceyhan. 13. Öğrencilerin çoğu yerde atlayacağı durum bu. Bir kenarı 2 birim olan eş karelerle oluşturulan şekil üzerinde A, B, C, D noktaları ile kırmızı renkli paralel kenar oluşturulmuş. Daha sonra şekil üzerinde köşegenlerden biri BD olan bir kare çiziliyor. Buna göre paralel kenarın iç bölgesinde ve karenin dış bölgesinde kalan alanların toplamı. Bir defa. Köşegenlerinden biri burasıymış. Yani şöyle ilk başta birim bazında düşünelim. Kenarların 2 olduğunu unutalım. Bakıyorum 3, 4, 5 birim olsa, hepsi 1 olsaydı öyle geçerliydi. Şöyle bir şey düşünüyorum. Karenin köşegeni 5 ise kenarları 5'ten küçük, çünkü 5 ise 5 kök 2 bölü 2 oluyor. Bakıyorum karenin kenarı köşegeni buysa burası 5 birim. Nereden anlıyorum? Bak burada 4 birim, burası 3 birim, burada 5 birim. Bundan daha küçük. Sakın şöyle yapma. Böyle. Burada bir yerde duruyor. Çünkü burada uzar. Diğer kenarı da burada zaten çok büyük. Burada oluyor. Yani benim karem şöyle bir şekil oluyor. Bunu inceleme için yaptım. 5 değil bura. Nereden biliyorum? Hemen anlatayım. Her iki nokta arası 2 birim ya. Bak 2, 4, 6, 2, 4, 6, 8. O zaman ne olacak? 6, 8, 10. Bura 10. Karenin bir köşegeni olsa bir kenarı 5 kök 2. Ben paralel kenarın içinde karenin dışında kalan alanları arıyorsam olayım benim şu sarı bölgelerdir. Paralelin içinde, karenin dışında. Peki güzel. Şimdi şöyle gelelim. İstenen alanda nedir? Çok uzun oldu kalem. Paralel kenardan, paralel kenarın, bütün paralel kenarın alanından karenin alanını çıkarsam istenen alan gelir. Paralel kenarın alanı bak. İki nokta arası 2 ya. 2. Şöyle yapalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Yüksekliği de 2, 4, 6, 8 bölü 2 yapma. Üçgen değil. Eksi. Karenin alanında bir kenarın karesidir. 5 kök 2'nin karesinden 50 gelir. 8 kere 12 96. 960 değil 96. Eksi 50 46 cevabını bulur. 13 Denizli. A. Mehmet ve Kenan kardeşler ABCD dikdörtgeni biçimindeki kum havuzunun M ve K noktalarında iken sabit ve eşit hızlarla gösterilen oklar yönünde yürüyerek tuttukları esnek bir iple kum havuzundaki yüzeyi düzeltmek istiyorlar. Falan falan. Mehmet C noktasına ulaştığı anda ipin esneyerek taradığı alan, toplam alan 72 ise kum havuzun çevresi. Buraya x dersek başlayalım. X artı 4 ise karşısı da x artı 4'tür. O zaman bu parça x artı 2 kalıyor.
Ne diyor? Sabit ve eşit hızlar. İkisi de sabit ve eşit hızlarla gidiyorsa ikisinin de aynı anda aynı yol alması düşünülür. Yani Mehmet nereye geldiğinde C noktasına. Allah. Mehmet X yol aldığında o zaman buradaki Kenan da X yol alır. Buraya gelir. X artı 2 idi. Buraya 2 kaldı. Mantık. Bu ip buradan buraya geldi. Bak bu da buradan buraya geldi. Taradığı alan neresidir iplerin? Bak şu sarıyla içini iyice belli ettiğim alandır. Şimdi bir dikeyini o soruyu hallediyorum. Burası 8 ise buranın tamamı 8 ya. Buraya A diyeyim. Burası ne olacak? 8 eksi A olacak. Taranan alanın toplamını hesaplayayım. Buranın alanı taban çarpı yükseklik bölü 2 artı buranın alanı taban çarpı yükseklik bölü 2. Toplam alan 72'ymiş. Bölü 2'sini buraya çarpı 2 olarak atabiliriz. Burada ne kaldı? AX artı x'i burada içeri dağıt. 8x eksi ax eşittir 144. Bu bunu götürecek. 8x 144 ise direkt göremedim. 2'ye böl. 4x eşittir 72. X buradan 18 gelir. Çevreyi soruyor. 18 4 daha 22. Çevre 2 tane uzun kenarı verir. 2 tane 22 44. 2 tane de uzun kenar var. 16. Çevre buradan 60 olarak bulunuyor. 14 Edirne. Bu deneme de bitti. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.